Kazandım kız kardeşim, sabreyle.
Allahu Ekber. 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 Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Şimdi bu tarafa kaç.
Şahit misiniz? Şahit misiniz? Bu merhume bacımızı nasıl bilirsiniz? Rabbim yapmış olduğunuz bu güzel şahitliklerinizi indi ilahiyesinde kabullerin en güzeliyle makbul eylesin.
Acımız malum büyük. Öncelikle genç ailesine, akrabasına tekrar başsağlığı diliyorum. Buradan yetkililerime sesleniyorum. Bu ailenin genetiği araştırılması lazım. Daha önce de talepte bulunduk ama malum bir cevap alamadık. Sadece aşılara öncülük verildi burada. Bugün görüyoruz ki aşılar da yetersiz bu aile için. Son ölen kardeşimizin 3. aşısı da olmuştu ama maalesef. Benim buradan diyeceğim, ricam öncelikle yetkililerden bu ailenin genetiği araştırılsın. Çünkü aile fertlerinden daha çok var. Dışarıda var. İşte kızlar dışarıda. Burada kalanlar.